Aslında zilimiz burada. Neyse boş ver şimdi aklını karmaşık detaylarla hiç böyle bulandırmayayım. Hoş geldin.
Çok büyük yanlış yaptın sen doktor.
Hangi konuda?
Ulan sen bizi Deniz'e ispiyonlamadın mı? Hayatının hatasını yaptın sen ya. Bundan sonra gözüm üzerinde ilk yanlışında biletini kesiyorum, haberin olsun.
Ha, o zaman anladığım kadarıyla yine kafa atmaya geldin.
Yok, o hatayı ben bir kere yaparım. Hiç boşuna uğraşma, gaza getiremezsin beni.
Sevindim. Her gün gelişme kaydediyorsun. Tebrikler.
Ha, kayıt mı? Yine kaydediyor musun? Ha? Kasete çekiyor musun? Ama boşuna uğraşma. Bir kere işten kovuldum, bir daha beni kimse kovamaz. Yani kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı benim doktor. Bilgi veriyorum.
Anladım. Peki. Söyleyecek bir şeyin kalmadıysa o zaman ben geçebilir miyim? Hava soğuk çünkü.
Ulan senin şu rahat tavırların yok mu? Çok yakışıyor sana ama ileride ben öyle bir rahatlayacağım ki herkes beğenecek. Böyle oturacağım, güleceğim. Sen kendine mezar yeri falan aldın mı ya? Ha? Böyle havadar bir yerden. Şimdilerde bulunmuyor diyorlar da. Ha gül sen. Gül. İnsanın başına nerede ne kaza gelir hiç belli olmaz. Sen daha iyi bilirsin onu doktor. Gül sen. Sen gül, ben sana soracağım. Dur bak.
Baba.
Doruk artık biraz sakin olur musun lütfen?
Baba adam sana mezar yeri bak dedi. Nasıl sakin olayım?
<laughs> Ciddi olduğunu düşünmüyorum. Dava yüzünden sinirleri bozuk sadece. Aklı sıra gözdağı vermeye çalışıyor. Doruk tamam artık bir sakin ol ne olur ya. Yani yenilmeyi hazmedemeyen biri o yüzden de biraz hırçın sadece.
Ya sana bir şey yaparsa?
Yapamaz. Merak etme.
Bir de bu kaset maset dedi.
Kuyruk acısı bir şey değil.
Kuyruk acısı derken?
Baba adam gibi anlatır mısın şunu ne olur ya? Of.
Tamam. Eğer sakin olup oturursan anlatacağım. Doruk. Diyorum ya bazen büyüdüğün için gerçekten...
Baba!
Tamam.
Anlat.
Hastaneye geldi.
Heh.
Benimle konuşmak için. Fakat konuşma pek benim istediğim ve umduğum bir şekilde gelişmedi. Alevlendi. Adam da bana kafa attı.
Kafa mı attı?
Evet.
Ne diyorsun ya? Niye bana söylemedin bunu?
Çünkü zarar gören ben değildim Doruk. O oldu. Tamam mı? Kameralar vardı hastanede, kaydetmiş. Hastane yönetimi de bunu izleyince tedbir almak için şikayetçi olmuş ve o da işinden uzaklaştırıldı. İşte mesele bu kadar basit, tamam bu kadar.
Herife bak ya. Gel kafa at, biri üstüne yetmezmiş gibi tehdit et. Bu insanlar bunun gibileri nasıl görmüyor ben anlamıyorum ya.
Tamam, sakin ol. Yakında her şey yoluna girecek. Tamam.
Peki bu dediği gibi sana zarar verirse ne olacak?
Veremez. Merak etme. Sana zarar vermek istese gelip böyle tehdit etmezdi. Hey, bana bak. Bana kimse bir şey yapamaz. Merak etme.